Merhaba arkadaşlar, ben Teknobook'tan Burak.
Ben de Emirhan.
Bugün sizlere çalışmayan Saywin klavyemizi inceleyeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi böyle.
Çıkartalım mı? Yok.
Ya
Çevirelim, öyle çıkartalım.
İstersen böyle çıkartalım yani.
Yok, öyle çıkartmayalım, sonra zor olur. Sorun çıkar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir klavye. Görüyorsunuz. Yani Saywin benim bildiğim Japon markası. Japon ya da Çin.
Hep bozuk be.
Hangisi? Görüyorsunuz işte klavyeyi. Daha kaç sene oldu Burak bunu alalı?
Yapacağınız işe baş... Ya 2 sene olmuştur.
2 sene.
Yani ömrünü doldurmuştur işte.
Yani 2 sene Japon klavyesi ya da Çin klavyesi tam bilmiyorum.
Çekilmez, çekilmez, çekilmez.
Yani boşuna para veriyoruz yani biz böyle şeylere, biliyorsunuz.
Hiç çekilmez.
Gördüğünüz gibi işte yani her zaman dökülüyor şu tuş şeyleri.
Çok kalitesiz işler yapıyorlar ya.
Her zaman bunları toplamaya çalışıyoruz.
Çok kalitesiz işler yapıyorlar.
Her gün neredeyse bunları topluyoruz yani. O kadar kalitesiz iş yapıyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Hani gördüğünüz gibi Saywin diye bir marka klavye.
Hangi şu artmış.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir de artan hangisi var şu anda?
Saywin diye bir klavye bu. Değişik bir klavye.
USB'li fakat PS2 klavyeler kadar beğenmedim.
Aynen.
PS2 klavyeler candır can böyle yuvarlak girişli böyle. Aynı laptopun şarj girişi gibi. Onlar çok güzel oluyordu ya.
Aynen. Benim 2-3 bilgisayar önceki klavyem öyleydi. Yuvarlaktı böyle.
Ya ben bayağı eskiden kullanmıştım ya.
Aynen. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoda size yani bu klavyeyi tanıtmak istedik. Yani görüyorsunuz klavyeyi.
Evet.
Her tarafı dökülüyor resmen.
Arkadaşlar bunu görüyorsunuz. Bu
Daha 2 sene bile olmadı. 1,5 sene, 1 sene ya da 1,5 sene oldu yani.
aynen.
Klavye dökülüyor resmen. Mübarek.
Babaya aldı mübarek.
<laughs> Görüyorsunuz. Klavye babayı aldı yani.
Burada bir tane çipi var. Onunla duruyor.
Aynen.
Bir tane beyni var burada.
Yani dokunsan kırıldı gitti.
Bu beyin değil.
Dokunsan gitti yani.
Bu bildiğimiz sadece kolundaki kas bu. Bir işe yaramıyor. Ama vay.
Çift yani bu gördüğünüz gibi.
Helal olsun. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu klavye biz bu klavye bozulunca bunu yapma yeteneğine sahibiz.
Aynen.
Bu süper bir özellik.
Burak, biz bunu kaç paraya almıştık?
15'e mi ne almıştık?
15 mi 20 miydi? Yani o arada 15 ya da 20 idi.
Aynen.
Yani gördüğünüz gibi klavye 1,5 senede yani gitti yani 15 Hani benim Microsoft'un orijinal klavyem var.
Gitti.
6 senedir hala kullanıyorum, hala bir şey olmadı. İçini açıp da temizlemedim bile hatta. Hala bir şey olmadı da.
Biz bunu 3 ayda bir temizliyorduk yani.
<laughs> Ama yani normal laptopun klavyesi daha iyi yani bundan.
Herhalde. Ama klavye değişmiyor laptoplarda.
Yani o var işte.
Yani genel olarak değişmiyor. Tuş değişmesi oluyor da.
Tuş değişiyor. Bu klavye değişmiyor.
Tamamen sıfırlayamıyorsun. Masaüstünün öyle bir özelliği var.
Yani arkadaşlar bugün bu videoda size bu Japon işi gene galiba tam olarak bilmiyorum.
Bu Made in China'dır her türlü.
Aynen yani bu Çin'miş, Made in China yazıyor.
Görüyorsunuz. Yani bu klavyeyi size tanıtmak istedik. Yani böyle coruk coruk marka, değişik markalar almayın.
Ve böyle markaları almayın.
Ya al.
15 lira daha verin, gidin Everest alın, bir şeyler alın ya.
Aynen arkadaşlar, görüyorsunuz.
Böyle şerefsizlere para kazandırmayın.
Tam kırmalık. Tam kırmalık.
Telefonu da çakma almayın. Tamam, Huawei alın, Meizu falan alın, onlar çakma değil de. Yani gidip de yani replika telefon almayın.
Yani görüyorsunuz.
Arkadaşlar yani.
Yani
Çocuğunuz olmaz. Ne diyeyim şimdi?
arkadaşlar görüyorsun işte. Çakma. Çakma Çin yani.
Kalitesiz klavye.
Saywin.
Kalitesiz klavye.
Benim Microsoft klavye var. Bunun 2-3 katı. Yan tarafta eklenti var. Bunda bir bok yok yani. Gel.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Bu klavye yine dayanamadı ya.
Aynen.
Benim laptopun klavyesi bayağı iyi şu anda. Sadece bir tane tuşunda bir yamukluk var. Ne diyeyim yani.
Yani.
Arkadaşlar bayağı ama bayağı da bir vidası var. Sağlam gibi.
Aynen. Ama vidaları hep gitmiş yani. Paslanmış yani. Genellikle baksana. İçindeki şeyler hep.
Çok çok amaçsız amaçsız delikleri var.
Aynen. Şu elektrik çipi zaten gitmiş. Klavye o yüzden çalışmıyor zaten. Biz denedik yapmayı ama çalıştıramadık. Yani çalışmıyor klavye. Gitmiş yani öbür. Baba yazmış yani kısaca arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Böyle markaları almayın. Prim yaptırmayın. Para kazandırmayın.
Aynen arkadaşlar. Gelin alın daha birikini oynamayın. Daha güzel klavyeli. Biz öyle denemesini aldık öylesine. Sadece acil lazımdı.
Yani
Aldık. Görüyorsunuz halimizi.
arada kullana kullana böyle oldu.
Yani hiç fazla da kullanmadık. Yani en fazla bir ay, 2 ay kullandık bunu. En fazla.
Toplamda. 2-3 günde bir kullanmıştı. O da biz bunu hatta neredeyse hiç kullanmıyorduk.
Aynen.
Kuzenim gelince tabii şimdi benim laptopun klavyesinin ön belleği de biraz düşük. Yani aynı anda çoğu tuşu görmüyor. FIFA oynamak için kullanıyorduk yani.
Yani
Bir tek onun için kullanıyorduk. Yoksa kullanmıyor.
arkadaşlar bugünkü videoda ben size bunu anlatmak istiyoruz. Yani kötü markayı almayın yani. Para biriktirin, daha iyisini alın yani. Görüyorsunuz işte. Yani görüyorsunuz Çin malı. Görüyorsunuz zaten.
Arkadaşlar mouse alırken çok dikkat edin. Yani optik mi alıyorsunuz yoksa farklı bir şey mi alıyorsunuz?
Klavyede çok dikkat edin. Yani arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz sona ermişti. Ben Teknobook'tan Emirhan.
Ben de Teknobook'tan Burak.
Herkese iyi günler. Güle güle. Bay bay.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Güle güle.